Herkese selam öncelikle. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyiflisinizdir. Aylardır video çekemiyorum. Çeşitli sebepler oldu. Ben tembelleştim ya da sınavlarım falan araya girdi. Ama hiç dert değil. Şu an konumuz bu değil. Şu an konumuz YKS'ye az kalan bu süreçte sadece 6 günde netlerinizi nasıl arttırabileceğiniz. Ben bu taktiği yaparak cidden son 6 günde çok yol kat etmiştim. Bu taktik benim çok işime yaramıştı. Öğrencilerime de bizzat bunu yaptırıyorum. O yüzden size de bu videoyu paylaşmak istedim. Öncelikle çok kısa bir şekilde kendimi tanıtacağım. Beni tanımayanlar için. Ben Alper Gümüş. Kanal listesinden gözüktüğü üzere. 12. sınıftayken sayısalda 64 bin yaptım. Mezun bıraktım. Ardından bu sıralamayı 1452'ye kadar çekebildim. Onun dışında işte açık lise mezunuyum. Hacettepe'de tıp okuyorum. Şu anda 1. sınıf öğrencisiyim. Burada da sizinle tecrübelerimi paylaşıyorum. Hemen sosyal medya adreslerimi şuraya yazıp konuya geçeceğim. Instagram'ım burada bir yerde çıkıyordur. Eğer koçluk almak istiyorsanız ki bundan sonra kalan süre için yani seneye girmeyi düşünüyorsanız koçluk alabilirsiniz. Ya da bu sene girmeyi düşünüyorsanız tek görüşme alabilirsiniz ki bence daha mantıklı eğer bu sene sınava gireceksiniz. Bana mail atabilirsiniz burada görülen adresten. Bu kablo görüntüsü için de özür dilerim çünkü mikrofonu bulamadım. Olabildiğince hızlı bir şekilde bu videoyu çekmek istiyorum. Çok uzun da tutmayacağım zaten sizi. Direkt taktiği anlatacağım. Umarım işinize yarayacak. Ardından gideceğim. Öncelikle taktiğin ne olduğundan bahsedeyim. Taktik dediğim gibi 6 günden oluşuyor ve genel olarak yapacağınız şey bir güne bir ders bakmak. Ama bunu nasıl yapacaksınız? Nasıl doğru yaparsınız? Ve neye yapacaksınız? Öncelikle genelde bu süreçte insanın canı çok fazla ders çalışmak istemiyor. Özellikle mezunsanız ya da 12. sınıfta çok fazla çalıştıysanız bu dönemlerde çok fazla canınız ders çalışmak istemiyor. Çünkü artık sıkılıyorsunuz. Çok normal bir şey sıkılmakta. Bu yüzden sizin sıkılmanızı önleyecek, sıkılmanıza sebep olmayacak şekilde çalışmanız lazım. En azından ben böyle yapmıştım. Bu takdirde sıkılmak gerçekten zor. Bu en çok fen derslerinde işe yarıyor. Yani 6 günlük bir şekilde sadece fen dersini yapabilirsiniz. Ama isterseniz buna matematiği sosyale dahil edebilirsiniz eğer bu sistemi severseniz. Bu sistemin en iyi yanı ise şu. YKS'de cidden bir net arttırmak için bile bazen haftalar, bazen aylar gerekiyor. Çok uzun bir süreç. Bir aylık, 2 aylık bir sınav değil bu. İnsanların 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl veya daha fazla çalıştığı bir sınav. Ama bu taktik bunlardan farklı olarak cidden bu taktik diğer çalışma taktiklerine kıyasla çok daha hızlı çalışıyor. Yani mesela sabah 10 bilginiz varsa akşam kadar bu bilgiyi 15 hatta 20 bile yapabiliyorsunuz. Hemen taktiğe geçeyim nasıl yapıldığından. Dediğim gibi taktiğin ana mantığı fen derslerinden oluşuyor ve fen derslerinin hepsinin birer gün alıyorsunuz. Yani elinizde totalde 6 gün olacak. TYT kimya, AYT kimya, TYT fizik, AYT fizik, TYT biyoloji, AYT biyoloji. Bunlara 6 gün ayıracaksınız. Sabah kalktığınızda TYT denemesini çözeceksiniz. Çok klasik, hiçbir şey yokmuş gibi. Ardından onun analizini yapıp bir tane AYT denemesi çözeceksiniz. Ardından o gün TYT kimya günü ise bir tane paket branş denemesi alacaksınız TYT kimyadan ya da elinizde varsa onu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir TYT fen denemesini sadece TYT kimyalarında kullanabilirsiniz. Göreviniz şu olacak. TYT kimyadan elinize aldığınız bir tane boş paket branş denemesini o gün bitireceksiniz. İçinde 30 tane oluyor genelde TYT kimyaların. Ya da TYT fen denemesi de 20 tane falan olur. Bu 30 ya da 20 tane denemeyi o gün içinde bitireceksiniz. Ve bunu yapmakla kalmayacaksınız.
Bunun yanında diğer yapmanız gereken şey ise öncesinde çözdüğünüz tüm TYT kimya denemlerinin analizini yapmak. Tüm TYT denemelerini masaya çıkaracaksınız. TYT fen denemelerini masaya çıkaracaksınız ve gün boyunca artık AYT denemesi çözdükten sonra gün boyunca analizlerle uğraşacaksınız. Soruları tekrar tekrar çözeceksiniz. Tekrar tekrar sorulara bakacaksınız. Hepsini tabii ki oturup baştan işlem yapmanıza gerek yok. Hani soruyu anlıyorsanız geçebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Ama özellikle yanlış yaptığınız, boş bıraktığınız ve geçmişte beğendiğiniz sorulara bir daha döneceksiniz o gün. Ve gece yatarken de işte Tonguç Akademi ya da herhangi bir yerden hiç fark etmez. 2 saatlik, 2,5 saatlik TYT kimya tekrarları oluyor ya. Öyle videolar var. O videoları izleyeceksiniz gece yatmadan. Yani bir gün boyunca denemeler dışında, rutin olarak yaptığınız şeyler dışında TYT kimyaya dair ne biliyorsunuz, bu zamana kadar ne yaptınız ve neleri bilmiyorsunuz, bunları komple analiz etmiş olacaksınız. Ama her ders için bu böyle işlemeyecek. Yani TYT kimya bunu yapmak çok da zor değil. Ardından AYT kimya geçeceksiniz. AYT kimya biraz daha zorlayıcı bir ders, daha uzun bir ders. Bu yüzden AYT kimya günü TYT denemesini çözersiniz sabah. Sadece AYT mat atabilirsiniz. Ben öyle yapıyordum. Sadece AYT matematik çözüyorum sabahları. Ondan sonra AYT kimyaya tekrar aynı şey yapıyordum. Bir tane paket branş denemesi ve geçmiş çözüm tüm AYT kimyaları önüme seriyordum ve gün boyunca onunla uğraşıyordum. Ardından TYT fizik, TYT fizik de bir günde biter ama AYT fizik genelde bir günde bitmiyor. Bunu ilk gün yapabilirsiniz. Yani ilk gün boyunca fizik çalışabilirsiniz. Bunu da ikiye bölersiniz. İlk gün atıyorum konuları sadece ilk yarısına bakarsınız ya da sadece deneme analizi yapabilirsiniz. İkinci gün ise gerek kalan işi yaparsınız. TYT biyoloji, AYT biyoloji ise birer güne bitiyor genelde. Hatta genelde TYT kimya bir günden daha az da sürebiliyor. Bu yüzden TYT kimyayı yarım gün yapıp AYT fiziği 1,5 gün yaparak 6 güne tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu taktiğin olayı sabahki size kıyasla akşamki sizler arasında çok büyük bir bilgi farkı oluyor. Yani sabah AYT kimyadan bir şeyler biliyorsunuz. Tabii ki netler yapıyorsunuz. Ama akşama geldiğinizde çok daha fazla şey biliyorsunuz, oluyorsunuz. Bu da çok keyifli bir şey. Bu yüzden bu sistemi deneyebilirsiniz. Ben denemiştim. Dediğim gibi öğrencilerimi denetiyorum. Cidden de işe yarıyor. Sadece bunun şöyle bir handikapı var. İlk günler bu çok güzel gidiyor. Yani TYT kimya, AYT kimya çok güzel gidiyor ama bir süre sonra sıkılmaya başlıyorsunuz. Günde sadece bir tane ders çalışmaktan. Bu yüzden bunun için de bir yedek planınız olabilir. Örneğin sevdiğiniz bir ders vardır. Mesela AYT matematik denemesi ya da herhangi bir şey yapmak hiç fark etmez. Ders hakkında, X bir ders hakkında bir şey yapmayı seviyor olun. Artık en sevdiğiniz neyse, atıyorum TYT fizik çalışıyorsun ve çok sıkıldınız arkadaşlar. Yani içinizden bakmak gelmiyor. Böyle bir durumda onu yapmaya başlayın. Bir iki saat onunla uğraşın, sonra tekrar TYT fiziğe geri dönün. Yani jokeriniz olsun. Ama onun dışında bir gün boyunca tek bir ders ilgilenin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok da fazla unutmak istemiyorum diyor. Sizin zamanınızı almak da istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı falan filan biliyorsunuz zaten o işleri. Sınavınıza çok çok başarılar dilerim. Sınavdan önce bir video daha atmayı düşünüyorum. Biraz böyle stres hakkında, stres yöntemi hakkında. O yüzden onu o videoda konuşuruz ama siz o güne kadar bu 6 günlük süreci yaparsanız bence memnun kalırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Öptüm, bay bay. Tabii ki de bu videonun bir after credit kısmı olacak. Benim her videomda olur. Beni önceden takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ya da şu an denk gelmişsinizdir. Sınava cidden az bir süreç kaldı. Yani şu an çektiğim tarihte konuşuyorum. Bu cumartesi değil, diğer cumartesi TYT var. Özellikle beni önceden beri takip ediyorsanız ve after credits'i bile iste izliyorsanız çok çok başarılar dilerim. Umarım her şey gönlünüzden geçtiği gibi olur. Şimdi klişe şeyler söyleyeceğim, yaşlı işleri söyleyeceğim. Bu sınav bir son değil, bir başlangıç da değil. Sadece bir adım.
Bunlar biliyorum çok klasik, çok standart şeyler sizin için artık ama gerçekten bu durum böyle. Özellikle ben kendimden bahsedeyim mesela. Ben Hacettepe Tıp'ın kaçta aldığını bile bilmiyordum. Gerçekten benim hedefimde asla 1500'e gireyim diye bir şey yoktu. Benim en iyi hedefim hani 15.000 yaparsam çok iyi olur falan diyordum. Ya da 10.000, oha 10.000 çok iyi ya falan diyordum gerçekten. Ben böyle sonuç videomu tahminen izlemişsinizdir. Sonucumu açtığım videoyu tahminen izlemişsinizdir. O videoyu açarken şey diyorum, İnşallah 20.000 içinde olur da mezun kalmam diye bakıyorum gerçekten. Ama tahmin ettiğimden aşırı iyi bir sıralama geliyor. 1452 geliyor ve Hacettepe Tıp'a gidiyorum. Ve yani cidden bunu tüm dürüstlüğümle söylüyorum. Ben Hacettepe Tıp'ın kaçta aldığını bilmiyordum. Çünkü bakmadım hayatım boyunca. Yani mesela Isparta'nın kaçta aldığını biliyorum. Muğla'nın, Anadolu şehirlerinin, Sivas'ın, Mivas'ın kaçta aldığını biliyorum gerçekten. Ama Hacettepe Tıp'ın kaçta aldığını bilmiyorum çünkü bakmamıştım. Gerçekten bakmamıştım. Buna rağmen böyle bir sonuç geldi ve yani tahmin edersiniz ki aşırı mutlu oldum. İnanılmaz inanılmaz mutlu oldum. Ama Hacettepe Tıp'a gittikten bir iki hafta sonra artık benim için bir büyüsü kalmamaya başladı. Yani şu an mesela benim için Hacettepe Tıp'ta okumanın çok da bir olayı yok yani. Evet güzel bir şey, tamam. Tabii kabul ediyorum. Ama gerçekten o kadar fazla etkilenmiyorum Hacettepe Tıp'ta okuyor olmaktan. Ve bu Hacettepe Tıp'a özel bir durum değil. Ben hayalimin çok ötesinde bir sıralama yaptım ve cidden 2 hafta sonra, en fazla 2 hafta sonra buna oldukça alıştım. Şu an hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Hayalinizin üstüne çıksanız da, altına kalsanız da, tam olarak hayalinizi gerçekleştirirseniz de emin olun maksimum 2 hafta sonra sizin için her şey çok sıradan olacak. Ve gerçekten bu sınavı çok böyle küçümseyen gözle bakacaksınız. Ne kadar abartmışım kafamda falan diyeceksiniz. Tabii ki sürecin içindeyken bunu fark etmek çok zor. Yani bunun önemli bir şey olduğunu ya da bahsettiğimiz kadar önemli bir şey olmadığını fark etmek çok çok zor. Ama belki bunu biliyor olmak sizi bir tık rahatlatır. Sınavdan çıktığınızda hiçbir şeyin değişmediğini göreceksiniz. Yani siz şu an o TYT sabahına, AYT gününe çok böyle eminim kafanızda çok kutsal bir gün gibi, çok aşırı büyük bir gün gibi düşünüyorsunuz. Ama gerçekten bu cumartesi pazar nasıl geçecekse o cumartesi pazar da öyle geçecek. Yıllardır geçtiği gibi cumartesi pazar hep aynı şekilde geçecek. Pazar günü geleceksiniz, uyuyacaksınız, pazartesi de uyanacaksınız. Tabii ki pazartesi uyandığınızda artık TYT denemesi çözmeye ya da AYT denemesi çözmeye, AYT tekrar yapmaya falan hiç ihtiyacınız olmayacak. Bomboş bir gününüz olacak önünde. Ama dediğim gibi sınavdan sonra gerçekten bu sınavı kafanıza çok büyüttüğünü düşüneceksiniz. Bunu düşünmeyen ben bir insanla karşılaşmadım. Gerçekten söylüyorum. Sınıf arkadaşlarımdan da öğrencilerimden de ben iyi yapanlardan, benden kötü yapanlar da herkes aynı şeyi söylüyor. Sınavı kafamda çok büyütmüşüm diyor. Siz de şu an çok büyütüyorsunuz. Ve bunu hani yapmak yanlış bir şey değil. Bu yapılması zorunlu bir şey neredeyse. Sadece sınava giderken eğer bunu düşünürseniz, yani sonucunuz cidden ne olursa olsun 2-3 hafta sonra, en fazla 2-3 hafta sonra buna oldukça alışacaksınız, oldukça kabulleneceksiniz. Dediğim gibi ben hani hiç tahmin edemeyeceğim bir sıralama yaptım. Ona rağmen gayet hızlı alıştım. Ki ilk senelerde 64.000 yapmıştım. 64.000 de kesinlikle hiç beklemiyordum. Ben hani 30.000, 20.000 falan gelir diye düşünüyordum. Onu da hiç beklemiyordum ve onunla cidden 2 hafta sonra alıştım. Bu yüzden o TYT AYT'ye girin. Elinizden gelen her şeyi yapın. Her zaman TYT'lerimizi çözdünüz. Zaten sürekli AYT'lerimizi çözüyorsunuz. Onlardan birini yapın sadece. TYT'lerimizi çözün, AYT'lerimizi çözün. Ardından hayatınızı devam edin. Bu süreçlerde bana yazı düşünmek çok iyi geliyordu. Yazın ne yaparım? Arkadaşlarımla nereye giderim? Gezer miyim, tozar mıyım, şuraya gider miyim, buraya gider miyim diye düşünmek bana çok iyi geliyordu. O yüzden videoyu eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlarda yazın yapmak istediklerinizi yazın. Eğer cidden hani benim takipçimseniz biliyorsunuzdur ki her videonun sonunda böyle kendimiz aramızda anlayabileceğimiz şeyler yapıyoruz.
Bu yüzden eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz, şu an bunu duyuyorsanız yorumlara inin ve sınavı hiç düşünmeden yazın, ne yapmak istediğinizi yazın. Buraya kadar izlemeyenler bunu anlamasın. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten sizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. Biraz duygusallaştım. Görüşürüz.